Öğrenci topluluklarına yapacağınız destekleri ben merak ediyorum.
Bizim için en önemli şey eğitim. 15 yıl boyunca tam 153 adet okul yaparak, Türkiye'nin en büyük bilim merkezlerini yaparak, 22 tane kütüphane yaparak cevap verdim. Alanyalı gençlere de en güzel eğitim kurum ve kuruluşlarını getireceğiz. Burada farklı bir enerjiyi de hep birlikte yaşayacağız. Diyor ki hanımefendi, Antalya Kütüphanesi gibi diyor, Alanya'ya istiyoruz diyor. Alanya Kütüphanesi'ni sizlere müjdeliyorum gençler.
Bütün öğrenci arkadaşlarımızın kanayan yarasıdır. Otobüs duraklarında bir saate yakın otobüs beklediğimiz oluyor efendim.
Tamam. Alanya'daki toplu ulaşımı en güzel şekle getireceğiz. Dolayısıyla duraklarda bekleme artık olmayacak. Tıkır tıkır işleyen bir sistemi kuracağıma size ve bütün gençlere söz veriyorum.